Ee, En'âm suresi yüz on altıncı ayette e, ayete göre Allah çoğunluğun yanlış yolda olacağını söylüyor. Allah bunu nereden biliyor? Ve in tudu ekthera men fil ardı kulluhum gibi. Yudillûke an sebilillah.
Böyle bir, böyle bir soru sorulmaz. Ne demek istiyor bunu soran kişi?
İnternetten gelen bir soru.
Bu da dalga geçmiş adamına. Böyle bir saçma soru olmaz. Bu saçmalığına da uğraşmanın bir anlamı yok. Allah nereden biliyor? Sen bir insan olarak biliyorsun da Allah yarattığını bilmez mi?
Elâ ya'lemu men halak.
Yani o şey meselesini, hani o kader olayı var ya, hani işte bir tane öğrenci bana telefon etmiş de bilmem ne. Ben onu özellikle özellikle orada ısrarla söyledim. Bazıları zannediyor ki o ben Tonga'ya düşürdüm. Ne Tonga'ya düşürmesi ya? Şimdiye kadar onun aleyhine konuştuğumu hiç hatırlıyor musunuz? Efendim Allah benim kiminle evleneceğimi bilir mi? Tabii ki bilmez. Elbette bilmez. Ya bilmediğini söyleyen Allahü Teala. Sen Allah'a laf mı öğretiyorsun ya? Geçen de geçen hafta anlatmıştım ya işte bir müftü, eski bir müftü arkadaş. Diyor ki hocam işte ben seni severim falan. Ya kardeşim beni sevme, ayetleri sev. Sen Cenab-ı Hak'tan daha çok mu seveceksin? İşte o liyaleme demek ne demektir? Allah ortaya çıkarsın. E demek ki ortada yok. Ayırt ettin demek ayırt edilmemiş. E peki Allah bizi ezelden bilir ama Allah'a cahil mi diyeceğim? Ya sana ne? Allah kendini nasıl tanımlıyorsa sen öyle de Allah'a. Sen kendi kafandan Allah'a rol biçme. Allah diyor ki onun gibisi yoktur diyor. La tudrikuhul absar ve huve yudrikul absar. Basiret sahipleri Allah'ı kavrayamaz. O zaman Allah'ın dediğine uyman lazım. Efendim diyor işte Allah her şeyi bilir. Güzel her şeyi elbette ki bilir. Şey nedir? Şey olandır. Olmayana şey denmediği için Allahü Teala diyor ki küllü şeyin halikun illa vechehu. Her şey etkisizleşir Allah hariç. Olmayan şeyin etkisizleştirmesinden bahsedilir mi? E olanı da Allah yaratmıştır. Tabii ki bilir. Peki yarın ne yapacağım? Önceden kararlaştırmış da bilir elbette. Kararlaştırmadıysa bilmez. Olmayan şey bilinmez ki. O zaman siz Allah'a alim mi diyorsunuz yoksa zalim mi diyorsunuz? Kendinizi bir kontrol edin. Şimdi düşünün. Allah yaratmadan önce adamın cehenneme gideceğini biliyordu. Yarattı, cehenneme gitti. Şimdi o sorsa ya Rabbi ben niye yarattın ki cehenneme gideceğimi biliyordun? Ben başka bir şey de yapamazdım zaten. O zaman bu Allah zalim Allah olmaz mı? Ya siz Allah'a laf mı öğretiyorsunuz? Size mi kalmış? Allah bir adamın kiminle evleneceğini belir, belirlese, kitaplarda şununla evlenmek caizdir, şunlarla evlenmek değildir, şunlar haramdır, işte şunu tercih edin. Ne, dalga mı geçiyor Cenab-ı Hak bizimle?
Yani Allah'ı ne hale düşürdüklerini düşünmüyorlar. Bir de burada şu aklıma geliyor. Ayet-i kerimede Allahü Teala diyor ki وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ. O çok aldatan sizi Allah'la aldatmasın. Bak Allah şey cahil dedi. Allah Allah. Ya bilene kadar sözünü söyleyen Allah. Efendim sizi mutlaka imtihan edeceğim diyen Allah. Şimdi bakın gidin. Gidin. Lütfen evinizde Elmalılı Hamdi yazırın. Elmalılı Hamdi yazırın. Bakara Suresi yüz yirmi dördüncü ayetin tefsirine ne yazdığına bakın. Bakara yüz yirmi dört. Efendim Allah'ın bir insanı imtihan etmesi düşünülemezmiş. Allah mutlaka imtihan edeceğim diyor. Diyor ki düşünülemez. Tövbe estağfurullah. Yani sen, sen neyin peşindesin ya? Niye? Her şeyi ezelden biliyor. Ulan ezel, ben ezelde de olmam lazım ki. O zaman bana da ezeli varlık diyorsun. Hani sen, sen ne, ne, ne yaptığının farkında mısın? Allah'ın imtihan etmesi düşünülemezmiş bir görseniz. Açın Fahrettin Razi, o da aynı şeyi söylüyor. Ya İmam Maturidi'nin tefsiri aynı ayetle ilgili. Arapça bilenlerinizi açsın bir okusun. Ve izibtela İbrahim'e rabbuhu bi kelimatin. Rabbi İbrahim'i bir takım kelimeler imtihan ettiği zaman diyor ki Allah imtihan etmez. Tövbe ya Rabbi. Hatta diyor ki ve izibtela İbrahimu rabbehu diyor. İbrahim Rabbini imtihan ettiği zaman diye mana veriyor orada. Tövbe ya Rabbi. Ya bunlar gerçekten neyin peşinde olduklarını anlamak mümkün değil. İşte o çok aldatan sizi Allah'la aldatmasın diyor. Allah'a sen rol biçme. Allah ne demişse ona inan. Ben o müftiye dedim, yarın Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıktığımız zaman ben Allah'a diyeceğim, ya Rabbi sen böyle yazmıştın, ben böyle söyledim. Peki sen ne diyeceksin dedim. Yani işte bu kader inancı, kader inancı tamamen o şey döneminde, e, Emeviler döneminde o devletin başındaki adamların kendilerini kutsamak için uydurdukları şeydir. Pisliklerinin faturasını Cenab-ı Hakk'a kesmek için. Bu konuda çok hoşuma giden bir olayı ta talebeliğimizde okumuştuk. Adamın birisini, birisi şey yapıyor, e, hırsızlık yapıp yakalanıyor. Karakola gidiyor. Karakol komutanı diyor, niye yaptın bunu diyor. Komutan ben ne yapayım, benim kaderim böyleymiş diyor. Komutan diyor ki ya hakikaten ya kusura bakma diyor, ben de yanıldım da sordum diyor. Otur şurada diyor. İçeri giriyor, güzel bir sopa alıyor, başlıyor dövmeye. Ne yapıyorsun komutan? Kusura bakma benim kaderim de buymuş diyor. <laughs> Evet, devam et.